müzisyenleri hepsini pandemi döneminde sokakta sanat yapmaları için maddi olarak destekleyerek e, hayata geçirdik. E, onun için e, lütfen kendi, burası sizin eviniz. Çankaya'nın bütün sokakları, caddeleri, Çankaya'nın her yeri size açık. Biz Çankaya'da keman sesleri, viyolonsel sesleri, her türlü müziğin, her türlü sesin olmasından son derece mutlu oluyoruz. Hem belediye olarak hem Çankayalılar olarak. Ee, onun için dediğim gibi sizinle burada olmaktan da son derece mutluyum.
Biz de öyle. Yani hassasiyetiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tweetimize yanıt verdiniz.
Rica ederim.
Ee, daha önceki yıllarda da siz bizimle aslında karşılaşıp bizi paylaşmıştınız.
<laughs> İşte bak.
Onu da... Evet.
<laughs> Evet.
üç dört sene önce Evet. burada çalarken Yine müzik yapıyorduk.
Yine aynı.
Evet.
Ee, yani gerçekten kayıtsız kalmadığınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Biz dinlemeye geldiniz bize.
Tabii, tabii memnuniyetle. Memnuniyetle.
Çok çok sağ olun.
Dinleyelim mi?
Evet.
Hadi dinleyelim. <laughs>